Arkadaşlar bir önceki videomda tamponu parlattığımı hatırlarsanız. Şimdi eksik kalan yerler var alt tarafında. Şöyle parlattığım tamponu bir görmek istersek, hatırlamak istersek tekrar. Arkadaşlar bu şekilde olmuştu üst tarafları. Alt tarafı yağmur geldiği için devam edememiştik. Evet, şimdi alt tarafına devam edebiliriz arkadaşlar. Yalnız burada şöyle bir sıkıntı var. Bu alt taraflar çok fazla kir pas tuttuğu için altını güzelce bir temizlememiz gerekiyor. Ben bunun için Asperox'un aspirinini kullanıyorum. Öncelikle güzelce bir temizlik yapalım arkadaşlar. Ondan sonra yakma işlemine geçeceğiz. Yoksa düzgün bir yakma olayı olmuyor arkadaşlar. Önce güzelce bir ovalayacağım. Arkadaşlar makinemin ayarını en üst seviye olan 660'a getirdim. Fan seviyesini de en üste getirdim. Normalde 450-500 gibi kullanıyordum ama biraz daha işlemim çabuk olsun istedim. Ama bu ısıyı yükseltmek demek işi hızlı yapmak demek ama aynı zamanda da yakacağınız zemine eğer dikkat etmezseniz zarar verme anlamına gelir. O yüzden dikkatli olmakta fayda var arkadaşlar. Hadi başlayalım.
Arkadaşlar bu işe ne zaman başlasam yağmur yağıyor. Ama bitirdim. Sıkıntı yok. Güzel oldu. Alt tarafını da hallettik. Böylelikle de bu işi çözdük tamamıyla. Güzelce parlattık arkadaşlar. Evet. Peki dostlar, böylelikle de bir videomuzun daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki Renault 9 Broadway videosunda görüşmek ümidiyle kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.